Herkese merhabalar arkadaşlar. Fiilimsi konumuzun ikinci videosuyla, ikinci bölümüyle birlikteyiz. Evet Fatih Hocam, nelerden bahsedeceğiz?
Evet hocam, ikinci videomuzda fiilimsi meselesine artık biraz daha yakından bakmaya e, başlıyoruz.
Hı hı.
Fiilimsi türleri, yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin özelliklerini e, inceliyoruz bu videoda.
Evet.
Şimdi bir önceki videomuzda şunu hatırlatmıştık, söylemiştik. Fiilimsi diye ayrı bir sözcük türü arkadaşlar yok.
Yok.
Fiilimsi dediğimiz sözcükler fiilden türeyen ve cümle içerisinde isim, sıfat veya zarf olarak görev yapan kelimelerdir. Şimdi sözcük türlerimize bakıyoruz biz.
Hı hı.
İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. E bir de tek, yani bunlar isim ve isim soylu sözcük türlerimiz.
Hı hı.
Bir de tek başına bir sözcük türü olarak fiil, eylem var. Şimdi bunlarda fiilimsi gördüğümüz gibi yok.
Hı hı.
Buradan zaten şunu görebiliyoruz. Fiilimsi diye bir sözcük türü yok. Fiilimsi fiilden türüyor. Ya isim oluyor, ya sıfat ya da zarf olarak cümle içerisinde görev yapıyor.
Yani fiil burada tek başına kalmasın diye diğerlerine yaranmaya çalışmış, onlara yardım etmek için birazcık kendinden ödün vermiş gibi de düşünebilirsin yani.
Evet, yani hep vermiş, hep kendinden vermiş böyle.
Yazık, fiil için üzüldüm şu anda.
Evet, kendi bünyesinden isimler, sıfatlar ve zarflar e, doğurmuş, ortaya çıkarmış diyebiliriz.
Hı hı.
Hemen bakalım fiilimsi, yani namı diğer eylemsi türlerimize. İsim olarak görev yapanlar, yani isim olan isim fiilimiz var. İsmi nitelediği için sıfat olarak görev yapan sıfat fiillerimiz var. Bir de zarf fiillerimiz var. Çok meşhurdur bunların ekleri, zaten böyle ezberlemeye çalışırız ya.
Evet.
Mesela isim fiil ekleri böyle kafiyelidir, mayışmak diye ezberleriz.
Hı hı.
Daha güzeli sıfat fiil ekleridir hocam. Anası mezar dikecekmiş <laughs> diye ezberlenir.
Evet.
Çok klasiktir. Birçok öğrenci bilir bunu. İşte an, en, ası, esi, mezmaz, ar, er, dık, dik, acak, ecek ve mışmış ekleri bizim sıfat fiil eklerimiz.
Ve bunlar fiillerin sonuna tabii ki ekleniyor.
Tabii fiillere gelen ekler bunlar. Bir de zarf fiil, yani ulaçlar var.
Ulaçlar var.
Ulaç eklerimiz var. Bunlarla ilgili böyle kafiyeli bir şey çok yapılamıyor ya.
Çünkü çok fazla.
Çok fazla hani şey yapılıyor işte, Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda falan gibi böyle bir şeyler uydurulmaya çalışılıyor ama evet evet bayağı rap müzik gibi ama o olmuyor çünkü dışarıda kalan ekler mutlaka oluyor.
<laughs> Bayağı bildiğin rap müzik yapmışlar yani. Kelimeler oluyor.
O yüzden ezberlemeye.
Bir incelemekte fayda var. Bahsedelim ufak bir hocam.
Bakalım ıp ip, arak erek eki, ınca ince, dıkça dikçe eki, ken eki, yine dığında diyinde eki, madan meden eki, asıya esiye, mesela öldüresiye güldürdü bizi gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Cesine var, böyle işte boğazımı yırtarcasına şarkı söyledim gibi.
Hı hı.
Meksizin var, hiç düşünmeksizin davranıyor gibi.
Hı hı.
Bir de ikileme halinde zar, e, zarf fiillerimiz var. Mesela güle güle ya da giden geminin ardından baka baka ağladım.
Hı hı.
Ir, ir ve mazmez, bunu yeri, yeri geldiğinde yine söyleyeceğiz ama mesela ır, ir bir sıfat fiil eki. Ar, ar, er yerine geçebiliyor.
Hı hı.
Mazmez de aslında bir sıfat fiil eki. Ama ikisi bir araya geldiğinde <laughs> çok tuhaf bir şekilde ikileme halinde bir zarf fiil oluyor.
İkisi bir araya gelince zarf olmuş abi.
Mesela eve gelir gelmez yemek yedi ya da uyudu.
Hı hı.
Ya da işte buraya ulaşır ulaşmaz bana haber ver gibi.
Görür görmez daldım.
Görür görmez aşık oldum.
<laughs> Evet.
Ben biraz daha romantik bir örnek vereyim hocam.
Daldım derken ben denize, hani deniz görür görmez suya daldım diyecektim ama ben e, görür görmez daldım gözlerin maviliğine falan diye de bağlayacaktım ama ben de romantiyim en az senin kadar.
Ha ben hani kavga ettim anlamında. O güzel güzel döndü hocam. Güzel güzel. Döner dönmez hemen.
<laughs> Döner dönmez.
<laughs> Peki devam edelim. İsim fiille başlayalım hocam.
Hadi bakalım.
Namı diğer mastar.
Hı hı.
Şimdi eklerimizi söyledik. Mame, ış iş ve mak mek ekleri.
Hı hı.
Ee, örnek cümlelerimize bakalım. Örnek cümlelerimizdeki isim fiillerimizi bulurken aynı zamanda fiilimsinin sağlamasını da yapalım. Hani demiştik ya olumsuzluk eki almaya müsait olmalılar diye.
Bakalım bakalım.
Bunlara da bakalım bakalım hocam. Birinci örneğimiz onunla tanışmayı sabırsızlıkla bekliyorum ya da istiyorum, tanışma.
Şimdi asıl fiilimizi bir aradan çıkartalım bir kere, kafa karıştırmasın. Şöyle.
Asıl fiilimizi hemen bekliyorum. Zaten beklemek fiil kökü, yor zaman eki, um şahıs eki, bu zaten çekimli fiil.
Sen bir çekil kenara kardeşim. Hı hı.
Bunu sen bir çekil, sen bir şurada dur, seninle işimiz yok bizim.
Hı hı.
Şimdi bakalım fiilimsimize. Tanış kökü, mame, isim fiil eki ve tanışma.
Hı hı. Hı hı.
Burada bir isim fiilimiz meydana gelmiş.
Hı hı.
Olumsuzluk eki alabiliyor mu? Tanışmayı istiyorum ya da tanışmamayı tercih ediyorum.
Tanışmamayı istiyorum. Hı hı.
Olumsuzluk eki gelebiliyor. Demek ki bu bir fiilimsi.
Peki sabırsızlanmak falan mı? Sabırsızlık gerçi burada artık şey fiilden çıkmış değil mi? Hı?
Sabır zaten bir isimdir. Fiilimsi fiilden türer hocam. Bunu tekrar hatırlamış.
Ha do
Ben aslında siz biliyorsunuz da bizi bize bize hatırlatmak için yapıyorsunuz değil mi?
siz benim benim açığımı aradınız. Yok yok, ben çözdüm. Ben sabırsızlanmak bir fiilmiş gibi düşündüm ama siz kelimenin köküne, fiil köküne eklenen kelimelere zaten fi, fiilimsi diyorsunuz.
Ha, tabii tabii yani. Evet.
Dolayısıyla sabır bir şey yok.
Sabırmak diye ya da sabırsızmak diye bir fiilimiz yok değil mi?
Buradan tüm öğrencilerden <laughs> özür diliyorum.
Evet, hepinize ders olsun çocuklar böyle.
Siz de benim gibi hemen atlamayın.
Evet, isimden evet isimden fiilimsi olmaz.
Kelimenin köküne bakın arkadaşlar.
Fiilden fiilimsi türer. Buna dikkat edelim.
Bir de bunu demin deminden beri üzerine durdum durdum oturdum yani ama ona rağmen yanlış yaptım işte. Siz benim gibi yapmayın.
Hocam olsun. Olsun. Evet çocuklar, siz hocanıza uymayın. Devam edelim, diğer örneklerimize bakalım.
Hı hı.
Sana bunu söylemeyi istemezdim. Söyleme
Mek söylemek.
ya da söylemek.
Mame getirmiş. Hı hı.
Söylememe.
Hı hı.
Olumsuzluk eki yine alabiliyor. Bu bir isim fiil.
İsim fiil, evet.
Diğer örneğimize bakalım. Şarkıyı okuyuş tarzı, okuyuş tarzı, tarzına hayran kaldım değil mi?
Iş iş dediği için.
Iş iş eki.
Hı hı. Hı hı.
Okumayış diyebiliriz. Yani ben bunun olumsuz versiyonunu da kullanabilirim. Bir diğer örneğimize bakalım. Ben de sizinle top oynamak istiyorum.
Hı
Oynamamak da istiyor olabilir değil mi?
Evet.
Yani olumsuzlanabiliyor bu. Olumsuz çekimi de, pardon çekim demeyelim, çekim ekiyle karışmasın.
Hı hı.
Olumsuz versiyonu da kullanılabiliyor.
Var.
Demek ki isim fiillerimiz, burada isim fiil olarak yazdığımız kelimelerimiz bir sıkıntı yok. Hepsi birer fiilimsi. Devam edelim. İsim fiille ilgili önemli noktalara bakalım hocam. Birinci notumuz.
Evet.
İsim fiiller isimlere gelen çekim eklerini alabilirler.
Hmm.
Ha, şimdi isimlere gelen çekim ekleri.
Çoğul ekleri vardı.
Çoğul eki ya da tamlama eki, işte iyelik eki gibi isimlere gelen çekim ekleri var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela kitap, kitabım ya da işte kitabın sayfası tamlama eki değil mi?
Hı hı. Evet.
E şimdi isim fiiller zaten cümle içerisinde sözcük türü olarak isimdirler.
Hı hı.
E doğal, doğal olarak isim oldukları için ismin alabildiği çekim eklerinin hepsini de alabilirler.
İsim özelliği taşıyorlar. Alın.
Bakalım örneklerimize. Öğrenmenin yaşı yok. Mesela öğrenmenin yaşı burada bir isim tamlaması olmuş.
Hı hı.
Ve öğrenme fiilimsisi buradaki isim tamlamamızın tamlayanı olmuş. Ha demek ki isimlere gelen çekim eklerinden olan tamlama ekini isim fiillerimiz ne yapabiliyor?
Hı hı.
Alabiliyor. Tamlama eki almış. Diğer örneğimize bakalım. Konuşması çok etkileyiciydi. Kimin konuşması? Onun konuşması değil mi?
Hı hı.
Konuşmanın kime ait olduğunu söylüyor. Kime ait olduğunu söyleyen ekler iyelik eki. İyelik eki almış.
Evet.
Bir diğer örneğimize bakalım. Bu işi iyice düşünmekte fayda var. Dade. Dade eki, bulunma hal eki.
Hı hı.
Hal eki de alabilmiş. Diğer örneğimize bakalım.
Hı hı.
En iyi boş zaman etkinliği okumaktır. Ek fiil. İsimler ek fiil de alır. Hatta ek fiil aldığında yüklemleşir.
Hı hı.
Mesela şöyle bir örnek düşünelim hocam.
Evet.
En iyi hediye kitaptır.
Evet.
Kitaptır. Ek fiil almış ve yüklemleşmiş bir isim.
Hı hı.
E burada da ek fiil almış ve yüklemleşmiş bir isim fiil var.
Evet.
Demek ki fiilimsimiz isimlere gelen çekim eklerinin hepsini rahatlıkla alabiliyor.
Alabiliyor.
Bir diğer notumuz var. Bu önemli bir husus, önemli bir nokta. Şimdi mame isim fiil eki dedik biz ama bir de olumsuzluk eki olan mame var değil mi?
Bir de olumsuzluk eki var.
Olumsuzluk eki olan mame ile işte bu isim fiil eki olan mameyi ne yapmamamız gerekiyor?
Karıştırmamak.
Birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bu zaten cümlenin anlamından mutlaka çıkartılabiliyor, çıkarsanabiliyor.
Çıkartabiliriz bunu.
Bakalım, karşımda durup öyle boş boş konuşma.
Hı, bu olumsuzluk anlamında zaten.
Olumsuz emir var değil mi? Hatta bir kızgınlık tonu da var yani.
Tabii.
Konuş, konuşma.
Ma. Bir şey söyleyeceğim. Bu bana mı?
Buyurun.
Bu laf bana mı?
Hocam yanımda durup öyle boş boş. <laughs> Estağfurullah hocam.
Devam edelim. Evet.
Karşımda durup öyle boş boş konuşma. Olumsuzluk eki var.
Allah'tan ben yanınızda oturuyorum. Evet.
Evet, yanımda oturanlar konuşabilir. Yaptığı konuşma çok etkileyiciydi.
Hı hı.
Burada Belli ki isim fiil eki olan mame kullanılmış.
Evet.
Diğer örnek çiftimize bakalım. O perdeleri kirli kirli asma sakın.
Bu olumsuzdaki.
Yine olumsuzluk eki olan mame var. Olumsuz bir emir vermiş.
Evet.
Asma, yani bunu yapma diyor, emrediyor.
Don't. <laughs> Evet.
İngilizcesi öyleydi değil mi? Don't do that.
Don't do that. Don't hang up the curtains.
Evet, bunu, evet, bunu anladım hocam. Peki <laughs> aldım.
Hı hı.
Bunu yapma demek istiyor.
Hı hı.
Ama isim fiil eki almış olan, yani fiilimsi olan e, kelimemizde böyle bir vurgulama şeyi yok. Perdeleri asma işini sana bırakıyorum. Asma işi.
Asma. Burada isimleşmiş artık hocam.
Evet. Asma başka, asma başka.
Evet.
Zaten tonlamada mutlaka hangisi olumsuzluk eki, hangisi isim fiil eki?
Cümlenin içerisinde zaten anlaşılabiliyor rahatlıkla hocam.
Cümle içerisinde tonlamadan, işte anlamdan değil mi, içerikten zaten bunlar birbirinden ayırt edilebiliyor. Önemli bir notumuz var. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bazı kelimeler isim fiil eki almış olsalar bile zamanla kalıplaşarak bir nesnenin ismi haline gelmişlerdir. Bunlara kalıplaşmış isim, kalıp isim falan denebiliyor.
Mesela süzgeç ya da süzek falan filan tarzında şeylerden bahsediyor değil mi?
Daha başka hocam.
Hı hı.
Dolayısıyla fiil olma özelliklerini tam olarak kaybettikleri için fiilimsi sayılmazlar. Yani burada neye dikkat ediyoruz? Fiil köküne bir fiilimsi eki geliyor.
Kalıplaşmış mı? Hı hı.
Ama fiilimsi ekini almış olsa bile o fiilimsi değil. Ona ben fiilimsi demiyorum çünkü kalıplaşmış bir isim haline gelmiş. Bir nesnenin ismi haline gelmiş. Bakalım, akşama dolma yiyeceğiz.
Ha, dolma. Ha, bir yemeğin adı oldu artık o.
Evet, artık bir nesnenin adı, yani bu bir eylem, bir iş, bir hareket bildirmiyor.
Değil.
Artık bir nesnenin ismi olmuş. Yani şu...
Evet, belki orijinalinde bir doldurma eylemi olabilir. Patlıcanı kabağa doldur, biberi doldur olabilirsiniz ama o kadar fazla sık kullanılmış, dilimize pelesenk olmuş ki artık bir yemek adı olmuş yani.
Tabii tabii. Artık bir nesne adı. Yani hani bir de olumsuzluk eki alamıyor zaten. Buna dikkat.
Dolmama diye bir şey yok değil mi?
Hani biz akşama dolma yiyeceğiz, siz de dolmama yiyin falan diyemiyorsun. Bu ancak esprilerde olur değil mi?
Evet.
Olumsuzluk eki alamıyor. Bu artık kalıp bir isimdir. Fiilimsi eki almış olsa bile arkadaşlar asla fiilimsi değildir. Buna dikkat edelim.
Zaten öyle bir espri yapan arkadaşınız varsa direkt ilişkini koparın değil mi?
Evet, ilişkinizi kesin, yani öyle espri yapıyorsa fiilimsilere ihanet ediyor demektir.
<laughs> Evet.
Diğer örneğimize bakalım. Bahçedeki kazmanın sapı kırıktı.
Ha, kazma.
Yine kazma bir nesne.
Evet.
Bir eylemden bahsetmiyor, bir işten bahsetmiyor. Dikkat edin, yine somut bir nesnenin ismi haline gelmiş ve fiilimsi değil, kalıp isimdir bunlar.
Evet.
Bir diğer örneğimiz, kışın ortasında dondurma yersen, dondurma değil mi?
Hmm.
Bir şeyi dondurma eyleminden bahsetmiyor. Bildiğin yediğimiz dondurmadan, ice cream'den bahsediyor arkadaşlar.
Ice cream'den bahsediyor. Evet.
Dolayısıyla bunlar kalıp isimdir. Fiilimsi eki almış olsalar bile bunlar asla ama asla fiilimsi değildirler.
Değiller.
Sorularda da çıkar karşımıza. Buna dikkat edelim. Şimdi isim fiille ilgili söyleyeceklerimiz, söyleyeceğimiz önemli şeyler, dikkat etmemiz gereken şeyler bunlar hocam.
Bu kadar.
Geçelim bir diğer fiilimsimiz olan sıfat fiili.
Sıfat fiili.
Çok duygusal geçtim ya, değil mi?
Evet.
Şimdi önce burada sıfatın da bir tanımını yapmak lazım. Bazen öğrencilerimizin bilmeyenler oluyor. Sıfat nedir aslında? Önce bir sıfatın da tanımını yapalım.
Sıfat neydi? Sıfatın zaten diğer adı arkadaşlar, şuraya yazayım ben, ön ad. Sıfat ön ad. Adın önüne geliyor bu. Ha, adın önüne geliyorsa adı niteliyor ya da belirtiyor. Mesela kırmızı kalem. Nasıl kalem? Kırmızı kalem ya da işte büyük ev, işte eski elbise, işte güzel bisiklet gibi isimlerin aslında niteliğini e, ifade eden ya da onları bildiren kelimelere biz isimlerin önüne geldiği için, bir de adların önüne geldiği için sıfat ya da ön ad diyoruz.
Büyük ev gibi. Hı hı.
Şimdi sıfat fiillerde fiilden türeyen sıfatlar oluyor aslında.
Ama hala bir nesneyi, adı, bir ismi tan- tanımlamaya, nitelemeye devam ediyor.
Nitelemeye devam ediyorlar. Aynı zamanda olumsuzluk eki de alabiliyorlar.
Hı hı.
Bakalım örneklerimize hocam. Düzenli çalışan öğrenciler başarılı olur.
Düzen,
Şimdi öğrenciler isim. Nasıl öğrenciler?
düzenli çalışan.
Evet, çalışan öğrenciler değil mi? İşte buradaki an en ekimiz. Çalışan öğrenciler vardır, bir de çalışmayan öğrenciler vardır. Bakın olumsuzluk eki alabildi.
Hı hı.
Bu bir sıfat fiil demek ki, fiil olma özelliğini çünkü tam olarak kaybetmedi.
Evet.
Olumsuzluk eki alabiliyor.
Evet.
Diğer örneğimize bakalım. Öpülesi ellerini özledim anneciğim. Öpülesi eller. Nasıl ellermiş?
Öpülesi.
Öpülesi eller değil mi? Bir de öpülmeyesi elleri de olabilir birinin değil mi?
Hı hı.
Bir diğer örneğimiz, genç futbolcu unutulmaz bir gole imza attı. Unutulur bir gol değil bu, unutulmaz bir golmüş.
Nasıl gol?
Zaten dikkat edelim, kendisi olumsuz.
Evet.
Yani olumsuzluk eki almaya müsait olmaktan öte olumsuzluk anlamı zaten almış, olumsuzlanmış bu.
Olmuş zaten.
Diğer örneğimize bakalım. Anlaşılır bir dil.
Nasıl bir dil?
Nasıl bir dil? Anlaşılır bir dil ki bunun zaten zıttı mazmez, anlaşılmaz bir dil diyebiliyoruz.
Hı hı.
Olumsuzlanabiliyor. Diğeri, olmadık zamanlarda beni arıyorsun.
Ol,
Olduk, olmadık zaten olumsuzluk eki kendisi alabilmiş. Hangi zamanlarmış bunlar? Olmadık zamanlarmış.
olmadık zamanlar.
Diğer örneğimiz, ülkemizin gezilecek birçok yeri var. Nasıl yerlermiş bunlar? Gezilecek yerler. E bir de hiç gezilmeyecek yerleri de olabilir. Olumsuzluk eki alabiliyor.
Hı hı.
Bir diğer örneğimiz, son örneğimiz bu. Patika yoldaki sararmış yapraklar.
Sararmak.
Sararmaktan sararmış değil mi? Sararmamış yapraklardan da bahsedebilirdi. Yine olumsuzluk eki alabiliyor. Dolayısıyla burada da yine bir sıfat fiilimiz var. Şimdi bir sürü örnek verdik.
Hı hı.
Zaten hocam şöyle örnekleri ayarladık. Anası mezar
Hı hı.
dikecekmiş. Yani bu şekilde ezberleye de biliriz eklerimizi.
Wow, çok iyi. Bilirsiniz.
Anası mezar dikecekmiş şeklinde.
Bir de şimdi şey daha söylemek istiyorum ben.
Buyurun hocam.
Hani illa bir ismin önüne gelmesine gerek yok. Mesela atı alan Üsküdar'ı geçti cümlesini düşünün.
Buna adlaşmış sıfat fiil diyeceğiz birazdan. Açıklamalarımızda, notlarımızda olacak.
Niye ben? Niye? Niye, niye ben sürekli?
Hocam çok acelecisiniz. Ee, yavaş, yavaş yavaş.
Tamam.
Devam edelim. Bir notumuz var burada. Sıfat fiil eki alan bazı kelimeler tıpkı isim fiillerde hani demiştik ya, akşama dolma yiyeceğiz. Dolma artık kalıplaşmış bir isimdir.
Hı hı.
Ee, fiilimsi diyemeyiz. Burada buna benzer bir durum sıfat fiil eklerinde de var. Sıfat fiil eki alan bazı kelimeler kalıcı isim haline gelirler.
Hı hı. Evet.
Biz bu kelimeler fiil olma özelliklerini tamamen yitirdikleri için bunlara fiilimsi diyemiyoruz.
Hı hı.
Maalesef diyemiyoruz. Bakalım örneklerimize. İki saattir dolmuş bekliyoruz.
Dolmuş.
Bekliyorum. Şimdi mış mış normalde sıfat fiil eki.
Hı hı.
İki saattir dolmuş bekliyorum. Dolmuş gelmeyince dolmamışa bindim falan.
<laughs> Öyle olmaz arkadaşlar.
Ta, özür dilerim. Tamam, kötüydü değil mi?
Evet.
Kötüydü, tamam. <laughs> Kabul ediyorum.
İşte ona rağmen katlanıyorum sana. Hadi bakalım.
<laughs> Evet, olmuyor çünkü kalıplaşmış isimdir.
<laughs>
Fiilimsi eki aldığı halde fiilimsi değil. Diğer örneğimde aynen bunun gibi. Yarın en sevdiğim yazarın imza günü var. Sevdiğim yazar var, bir de sevdiğim yazmaz diye bir şey olmuyor değil mi?
Hmm. Yazar artık böyle artık kalıplaşmış.
Ir, ir ekini almış ama bu artık kalıplaşmış bir isim haline gelmiş. Şimdi önemli bir notumuz var burada. Fiilimsilerle ilgili soru olarak da karşımıza bolca şimdiye kadar çok çıktı.
Bolca çıkar.
Bundan sonra da muhtemelen çıkacak arkadaşlar. Önemli notumuzu okuyalım. Fiile gelen kip ekleri ile sıfat fiil ekleri benzeşiyor çünkü bunları birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Kip ekini alan sözcük çekimli fiildir.
Hı hı.
Sıfat fiil ekini alan sözcük ise sıfattır. Sıfat görevinde kullanılır. Bakın karıştırılan ekler şunlar. Mazmez, ar er, mış miş. Bakın bu geçmiş zaman eki de olabiliyor.
Hı hı.
Acak ecek, gelecek zaman eki de olabiliyor.
Şunu bir örnek vereyim mi sıfat fiile?
Tabii buyurun hocam.
Bir şarkı vardır, bilir misin? Dönülmez akşamın ufkundayım. Dönülmez akşam derken sıfat fiil değil mi hocam?
Harikasınız. Hangi akşamlarmış bunlar? Nasıl akşamlarmış?
Dönülmez akşamın ufkundayım.
Dönülmez akşamlarmış.
Evet.
Bakalım. Benzer bir örneği ben de yazdım. Sizinki kadar romantik değilim abi.
Tabii.
Yine de bakalım.
Ne yapacaksın işte herkes <laughs> kendi çubuğu.
Evet yani herkes <clears throat> kimse sizin gibi olamaz hocam. Yani herkesten bunu beklemeyin.
Yani bir yerde tabii artık pes etmek lazım.
Hani <laughs> evet peki.
Evet.
Unutulmaz başarılara imza atan bilim insanları yüzyıllar boyu unutulmaz. Şimdi iki tane unutulmaz var.
Hı hı.
Ama birisi unutulmaz başarılar. Nasıl başarılarmış bunlar?
Diyerek.
Unutulmaz başarılarmış. Yani buradaki kelime aslında bunu niteliyor.
Evet.
Bu bir sıfat. Hatta sıfat fiil. Bu ise çekimli bir fiil, cümlenin yüklemi.
Hiçbir, hiçbir zaman unutulmaz diyerek aslında.
Evet. Unutulmaz başarılara imza atan bilim insanları yüzyıllar boyu hiçbir zaman ya da unutulmaz. Bu çekimli fiil. Bu bir fiil.
Ama diğeri fiilimsi.
Diğeri fiilimsi.
O zaman kullanıldığına bakacağız, anlamına bakacağız cümlenin.
Evet, anlamına bakacağız. Çünkü sıfat fiil mutlaka adı üstünde. Bunlar sıfat, bunlar mutlaka bir ismin niteliğini belirtirler.
Evet.
Bir isimle ilişkilenirler, bir isimle beraberdirler.
Hı hı.
Diğer örneklerimize bakalım.
Evet.
Anlaşılır bir dille anlatmaya çalıştığım bu mesele umarım herkes tarafından anlaşılır.
Hı.
Yine anlaşılır, anlaşılır. Buradaki geniş zaman eki olan ır, buradaki ise fiilimsi eki olan ır.
Hı hı. Hı hı.
Devam edelim hocam. Gözü gibi baktığı çiçeğinin kırılmış dallarını görünce kalbi çok kırılmış.
Hı hı.
Kırılmış dallar, nasıl dallarmış bunlar?
Kırılmış dallar.
Kırılmış dallar, sıfat fiil, dallar kırılmış.
Sıfat fiil. Hı hı.
Burada yine zaman eki olan mış kullanılmış ve bu bir çekimli fiil aslında.
Hı hı. Hı hı.
Son örneğimize bakalım hocam.
Hı hı.
Gelecek hafta kardeşim yine buraya gelecek. Hangi hafta? Gelecek hafta. Ne yapacakmış? Buraya gelecekmiş.
Hı hı.
Bu yine bir çekimli fiil. Bu ise sıfat fiil. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Devam edelim. Önemli bir notumuz daha var. Bakalım. Niteledikleri isim ortadan kalktığında, biraz evvel sizin söylediğiniz şey hocam.
Hı hı.
Hani adlaşmış sıfat fiil diye önceden böyle müjdesini vermiştiniz ya.
Evet. Evet.
Niteledikleri isim ortadan kalktığında sıfat fiiller ismin yerini tutma görevini de üstlenirler. İsmin yerini tutan ben bu sıfat fiillere adlaşmış sıfat fiil ya da isimleşmiş sıfat fiil diyorum. Bakalım örneklerimize. Dışarıda bekleyen öğrencileri içeri alalım lütfen. Şimdi öğrenci ismini kaldırdık.
Hı hı.
Öğrenci ismini yuttuk. İsmin aldığı ekleri de fiilimsiye ekledik. Dışarıda bekleyenleri içeri alalım lütfen dedik.
Hı hı.
İşte ismin yerine geçtiği için buradaki sıfat fiil, ben buna ne diyorum?
Adlaşmış
Adlaşmış sıfat fiil diyorum.
diyorum.
Bunlar soru olarak çıkıyor arkadaşlar karşımıza. Hatta direkt sorarlar, derler ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde adlaşmış sıfat fiil vardır?
Hı
Ya da önce şöyle bir açıklama yapar. İşte ismin yerine geçen sıfat fiiller adlaşmış sıfat fiillerdir der.
hı.
Yine açık açık aşağıdaki cümlelerin hangisinde ismin yerini tutmuş bir sıfat fiil vardır diye isteyebilir dedik. Geldik son fiilimsimiz hocam.
Zarf fiil.
Zarf fiil, namı diğer ulaç. Bakalım örneklerimize. Şimdi bunun ekleri vardı değil mi? Ip, ip, arak, erek, ınca, ince, dığında, diğinde. Buyurun hocam.
Güzel. Şimdi demin sıfatların tarifini yaptık ya biz.
Evet.
Şimdi önce biz zarfların tarifini yaparak başlayalım isterseniz bence.
Harikasınız. Benden yine önce davrandınız hocam.
Yok, hani zarflar nedir?
Ama iyi oldu. Güzel oldu.
Çünkü hani bazen öğrencilerimiz zarf e, anlamayabiliyor. Sıfatla zarf arasındaki farkı anlayamayabiliyor.
Hı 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 hı.
O yüzden şimdi tam zaman deyip bence açıklama, açıklamak e, yapmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle tam zamanı hocam. Şimdi sıfatlar için biz ne demiştik? Adın önüne gelir ve adları niteler.
Aynen öyle.
O yüzden ön ad, sıfatın diğer adı ön ad oluyordu değil mi?
Hı hı.
Sıfatlar ne yapıyordu? Adları niteliyorlardı ya da adları belirtiyorlardı.
Aynen öyle.
Şimdi zarflarda da şunu diyeceğiz. Zarflar genellikle fiillerin önüne geliyor ve fiilleri belirtiyor.
Ancak bazı durumlarda zarflar sıfatları da niteleyebilir.
Ancak
Zarflar zarfları da
kendileri gibi başka bir zarfı da değil mi?
niteleyebilirler.
Bilirler. Bakalım şimdi örneklerimiz üzerinden gidersek daha net herhalde anlaşılır.
Hı hı.
Kapıdan şöyle bir bakıp çıktım. Şimdi nasıl çıktım, ne yaptım da çıktım?
Hı hı.
Bakıp çıktım.
Ne yapıyor? Burada çıkmak eylemini nasıl yaptığını anlatıyor.
Aynen öyle çıktım zaten cümlemizin e, yüklemi, çekimli bir fiil değil mi?
Hı hı.
Çıkma eylemini nasıl gerçekleştirdiğini anlatıyor. Ve işte bu fiilin nasıl gerçekleştirildiğini anlatan kelimemiz zaten kelime türü olarak, sözcük türü olarak zarf.
Zarf.
Fiilden türeyen bir zarf olduğu için ve olumsuzluk eki alabiliyor olduğu için de zarf fiil. Bakıp çıkmış, bakmayıp da çıkmış olabilir değil mi? Olumsuzluk eki alabiliyor. Bir diğer örneğimize bakalım hocam.
Evet. Evet.
Okula her sabah yürüyerek gidiyorum. Nasıl gidiyormuş? Yürüyerek, ama yürümeyerek de gidiyor olabilir. Diğer örneğimize bakalım.
Hı hı.
Olanları duyunca şok oldum resmen.
Ne zaman?
Olanları duyunca, e bir de duymayınca da diyebiliriz değil mi?
Değil mi? Evet.
Olumsuzlanabiliyor. Diğer örneğimiz, ben seni anlayışla karşıladıkça ya da karşılamadıkça da diyebilirim.
Hı hı.
Sen daha fazla hata yapıyorsun. Yine dıkça dikçe olumsuzluk eki de alabiliyor.
Evet.
Bir diğer örneğimize bakalım. Geçen gün yolda yürürken, ırken, irken, bir de yürümezken de diyebiliriz değil mi?
Hı hı.
Ya da hiç aklıma gelmezken mesela olumsuz versiyonunu da kullanabiliyorum.
Evet.
Örneklerimiz bitmedi. Daha bir dünya örneğimiz var. Bakalım.
Devam edelim hocam. Bol bol örnek görelim ki çünkü farklı farklı yerlerde.
Evet evet.
Aslında günlük hayatta da bolca zaten ağzımızda kullanıyoruz yani.
Kesinlikle konuşma dilinde zaten çok kullanıyoruz hocam yani.
Sadece ne olduğunu bilmiyoruz demek ki.
Şu mesela şu örneğimiz konuşma dilinde.
Neyse.
Evet neyse akşam geldiğinde konuşuruz.
Ne zaman?
Akşam geldiğinde diyinde değil mi?
Geldiğinde.
Dığında diyinde ekimiz geldiğinde, gelmediğinde de diyebiliriz.
Hı hı.
Olumsuzlanabiliyor zarf fiil. Diğer örneğimiz, ailem yanımda olmadan başarılı olabileceğime inanmıyorum. Hızlanalım biraz. Diğer örneğimize bakalım.
Hı hı.
Bu iki örneğimiz tabii önemli. Bunlar ikileme halindeki zarf fiillerimiz.
Hı hı.
Etrafa bak a bak a yürüyordu.
Nasıl?
Nasıl? Bak a bak a değil mi? Ya mesela şey deriz, güle güle git. Nasıl git? Güle güle, gül e gül e değil mi?
Hı hı. Evet.
Böyle ikileme halinde zarf fiil olabiliyor. Bir de şunu hatırlıyor musunuz hocam? Şöyle demiştik. Ir ır, ır ir sıfat fiil eki, mazmez sıfat fiil eki ama ikisi bir araya geldiğinde ikileme halinde bir zarf fiil eki oluyor.
Yapar yapmaz. Birleşince
Eve gelir gelmez bana haber ver.
ne zaman?
Ne zaman gelir gelmez değil mi? Zaman anlamı veren bir zarf fiil oluyor.
Güzel.
Şimdi siz ne zaman, nasıl gibi sorular sordunuz ya.
Evet.
Hemen onunla ilgili bir notumuz var hocam. Güzel oldu. Onu da hemen öğrencilerimize hatırlatalım, söyleyelim. Zarf fiiller ne zaman sorusuna cevap verirse zaman zarfı olur. Nasıl sorusuna cevap verirse de Durum zarfı olur. Buna nihayetinde tabii ki en nihayetinde sözcük türü olarak zarftır.
Ama nihayetinde zarftır bunlar. Evet.
Bakalım, okula her sabah yürüyerek gidiyorum. Nasıl gidiyorum? Nasıl gidiyormuş?
Evet. Yürüyerek.
Yürüyerek nasıl sorusuna cevap verdiği için durum zarfı oluyor.
Durum zarfı.
Diğer örneğimize bakalım. Eve gelince mutlaka haber ver. Ne zaman haber versin? Eve gelince haber versin. Zaman zarfı oluyor dedik.
Evet, bol örnekli arkadaşlar bir e, fiilimsi dersi oldu. İsim fiillerden, sıfat fiillerden ve zarf fiillerden bahsettik arkadaşlar. Artık böyle bu konuyu iyice bir kavramış olduğunu düşünüyorum ben öğrencilerimizin.
Artık değil mi? Aşağı yukarı bütün özelliklerini artık öğrenmiş olduk.
Ama yine bununla alakalı bol bol sorular tavsiye ederek size tavsiye ediyoruz ki soruları daha iyi pekiştirebilirsiniz.
Kesinlikle.
Ve yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz.
Hoşça kalın.